Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brookhaven'da ne yapıyoruz? Banka soyacağız. Eşyalarımızı önceden alalım. Çok güzel Brookhaven güncellemeleri geliyor da. Ama ne yapalım ya? Polisler de dolu. Neyse biz gizlice şu arka kapılardan dolanırız. Burada değil yine de. Ama yani arka kapı dolanmaları çok iyi bir şey. Huu, hızlıca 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 kırk beş yap. Hızlı. Hızlıca gidiyoruz. Değil mi? Hmm, ben bakalım etrafımızda polisler var mı? Çünkü polisler olursa çok tehlikeli değil mi? Şu polislere bakak. Abo. Neyse. İlerleyelim ilerleyelim. Hiç de arkadan dolanmış gibi gözükmüyoruz. Al kartı. Bat. Cububan bat. Azıcık gizli yerde hmm, durmadan polis merkez polis merkezinin kameralarına bakmak zorundayım. Gizli yerim nere mi? Bilmiyorsunuz değil mi? Çünkü gizli yerim burada. Burada mı kalacağım? Hayır. Burada olacak. Hemen kameraya bakayım. Şu polis merkezinin kameraları nerede? Heh. Sonunda. Çünkü aradığım zaman bu zamandı. Bakalım hiçbir polis çıkacak mı? Hmm, izliyorum. Bakıyorum. Bir polis çıktı. Arabasına bindi. Bankanın soyulduğunu anladı sanırım. Alarmları çalıştırıyor. Duyduk duymadık demeyin. Bütün ekiplere hemen bankaya gidin. Bankada suçlu birisi var. Demek ki öyle. Hı? Sen beni tanımamışsın polis. Biz her yerden kaçarız. Şimdi hastanenin arkasındaki özel yerden çıksam anlamaz beni onlar.
Bazı kişiler hastanenin arkasına geçsin hemen. Hastanede olduğumu bilemez. Asla bilemez hastanede olduğumu. Çünkü hastane bir yer. Şimdi hastaneye, hastaneye gidelim. Çünkü hastane mükemmel bir yer. Bu polis kameraları yeter. Gitmeliyim. Silahım yanımda. Daha fazla silah almalıyım. Bir tane sniper gibi. Neyse şimdi ses çıkartmadım. Ses çıkartırsam belli olur. Şu kaykayımla gidem. Orada bir kırmızı mavi ışık gördüm de sanırım polisler değildir ya. Polisler nasıl oraya gidecek? Neyse kaçıyorum ben. Merhaba. Ellerini hemen yukarı kaldır. Ta tamam. Nereden buldun beni ya? Şimdi kelepçeler. Gel, git, arabaya bin. Git. Okula gir demiyorum lan sana. Arabaya bin. Peki bir dahakine bunu yaparsan gidersin. Şimdi polis merkezine gidiyoruz. Ben ne yaptım ya? Ne yapmadın? Her şeyi yapıyorsun. Bir kere bir evi soydun. İn. Hapishaneye git. Ben senin gittiğine emin olacağım. Aferin gittin.
Sen de çık. Sen de çık kızım. Ne kızı ya? Git kızım hadi. Hadi git. Niye beni niye beni hapishaneye attın ki? Teşekkür ediyorsan et ya, git artık. Niye hapishaneye attın beni? Niye atmadım ki? Hapis, hapislerde kalıyorsun hep. <clears throat> Tamam, bazı şu kelepçeleri soy. He, öyle kolay olmaz. Her şeyinde bir sorgu olur. Sorgu odasına git. Yoksa silahlarını yere bırak. Aa, bombanla da. Gel benimle. Gelsene. Tamam ya, geliyorum. Gir. Nereye? Nereye olacak? Başka kapı mı var? Otur. Tamam. Niye banka soydun? Param yoktu, fakirdim.
Ben de inandım.
Gerçekten fakirdim. Gerçekten.
Ben bunlara inanmıyorum. Bana şaka yapma. Ben gerçek polisim la.
Tamam ya. Ya niye banka soyduğumu söylüyorum. Param yoktu.
İnsan parası olmayınca gidip işe katılır.
İşe gider. Gelir. Gider. İşe gidip geliyorsun. Artık ya. He. Demek ki paran yok. Aynen öyle.
Ben de bana inandım ya. Kardeşim ben gerçek bir polisim. Şaka yapmıyorum. Gerçek polisim ya ben. Şaka polisi miyim? Yani şaka polisi gibi mi gözüküyorum benim tipim?
Hemen seni hapishaneye atacağım. Yürü hapishanene. Burada kaldığını görürsem kellen gider. Hapishaneye gel. Tamam. Gir içeri. Tamam. Bunu sen istedin. Sana bir günlük ceza veriyorum. Ne bir günlük mü? İşim bitince seni geri çıkaracağım. İşimize katılabilirsin.
Part iki için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.